Tatlı lezzet hissi veren karbonhidratlara genel anlamda şeker adını veririz. Suda çözünebilir özelliktedirler ve birçoğu yiyecekleri ve içecekleri tatlı hale getirmek kullanılır. Söz konusu karbonhidratlar ikiye ayrılır. Bir basit şekerlere monosakkaritler denir. Başlıcaları gluktoz, fruktoz ve galaktozdur. İki bileşik şekerler yani disakkaritler. Bunlar iki ayrı monosakkarit moleküllerinin bir glikosidik bağ ile birleşmesinden oluşmuştur. En yaygın örneği burada esas konu olan sakkarozdur. Sakkaroz, on iki yirmi iki O on bir, gıda sektörünün eskiden beri yaygın olarak kullandığı tatlandırıcı madde budur. Yani çayı, kahveyi, kurabiyeleri, kekleri, çeşitli yiyecek ve içecekleri tatlı hale getirmek için kullandığımız madde aslında sakkarozdur. Molekülünü kimya biliminde on iki yirmi iki O on bir şeklinde yazarlar. Bundan anladığımız gibi bir sakkaroz molekülü on iki karbon atomundan ve on bir su molekülünden ibarettir. Bunu bitkiler fotosentez ile üretiyor ve bünyelerinde depoluyor. Sakkaroz molekülünün temsili resmi sakkaroz bir disakkarittir. Bileşik şeker. Bir sakkaroz molekülü bir glikoz ve bir fruktoz molekülünün birbirine bağlanmasından oluşur. Kullandığımız sakkaroz şekerini sadece bitkiler üretir. Dünyada en verimli kaynağı iki bitki türü şeker pancarı ve şeker kamışıdır. Bu bitkileri fabrikalarda çeşitli işlemlerden geçirirler. Sonra bünyelerindeki şeker bitkisel posadan ayrılıp rafine edilerek bildiğimiz son halini alır. Bu sayfada sakkaroz şekerinin ne olduğu ve kimyasal yapısının kısaca nasıl olduğu üzerinde durdum. Ama aslında sakkaroz konusu şekerin sağlığımıza etkisi neden fabrikalarda şeker pancarının işlenmesine kadar oldukça detaylı bir konudur. Fazla uzatmak istemedim.